Bugün F C Mobile'de yeni gelecek Rivals etkinliği hakkında bilgiler vereceğim. Daha fazla etkinlik bilgilendirme videoları için bu video sizlerden efsane beğeni sayısı bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. İlk olarak gizemli transferlerle başlamak istiyorum. Şöyle bir gelelim buradan ve gizemli transferlerimiz geçen gün biliyorsunuz sizlere söylemiştim ve göstermiştim nelerin olacağını ve önemli aşamalar güncellendi. Artık yeni ödüller karşımızda. Yine aynı, bir değişiklik yok. üç tane ödülümüz var. Birini seçeceğiz ve buraya baktığımızda üç tane apayrı birbirinden güzel yine ödüller var. Ödüllere baktığımızda burada görüyorsunuz doksan genlik karışık oyuncuları koymuşlar ve burada bu şekilde doksan gen bir tane oyuncu eğer açarsanız çıkaracaksınız. Yanında da doksan bir gen Mascherano var. İkinciye geldiğimizde doksan bir gen satılamaz bir oyuncu alıyorsunuz. İki tane Dudek ve yüz bin coins var burada ve çıkan oyuncular da burada görüyorsunuz doksan bir gen. Hepsi bu kadar mı? Değildir herhalde. doksan bir gen burada gördüğünüz gibi bir tane oyuncu çıkarıyorsunuz eğer bunu açmak isterseniz. Ve son ödüle geldiğimizde doksan iki gen bir tane oyuncu, yanında da bir tane Dudek var ve bu da satılamaz. Gördüğünüz gibi sadece beş tane gözüküyor. Herhalde bunlardır diye düşünüyorum. Başka yoktur belki, bilmiyorum ama gördüğünüz gibi ödüllerimiz bunlar. Hepsi birbirinden hani baktığımızda güzel. Yani şu an karar vermedim. Belki ilkini seçerim, belki üçüncüsünü seçerim. Şu anda emin değilim ama yani sizler kimi almayı düşünüyorsunuz, hangisini almayı düşünüyorsunuz? Şimdiden yorumlara yazın. Dün akşam beklenmedik bir tweet attılar ve bu tweette ünlü futbol rekabetleri yakında geliyor diyerek Rivals etkinliğinin yakında geleceğini söylediler. Etkinliğin isminden de anlayacağımız gibi büyük futbol rekabetlerinin olduğu ve daha önceki senelerde de gelen Rivals etkinliği, yani rekabetler etkinliği geliyor. Etkinlik büyük ihtimalle bu hafta Perşembe sabah saat dörtte gelecek. Belki çünkü şu var, e, normale göre e, erken bir gün erken duyurdukları için daha erken bile gelebilir. Yani Perşembeden önce de gelebilir bu etkinlik. Normalde biliyorsunuz pazartesi bir duyuru yapıyorlardı. Etkinlik Perşembe geliyordu. Şimdi duyuru pazar günü oldu. Belki etkinlik daha erken de olabilir. Ama sonuç olarak duyurdukları bir etkinliğin en geç bu önümüzdeki, yani şu an bu dört gün sonraki Perşembe gününe kadar gelmesi gerekiyor. Şu an etkinlik hakkında bildiğimiz tek şey bu tweet'in olduğu ve grafik tasarım olarak bu şekilde bir şey olacağını, yine mavi kırmızı taraf olayımız var. Ve sizlere şimdi etkinliğin nasıl olabileceği hakkında fikir vermek için önceki senelerde gelen iki tane Rivals etkinliğini göstermek istiyorum. Evet, ilk olarak iki bin yirmi birde gelen bu rekabet etkinliğine başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada tasarım bu şekilde. Tasarım şu ankiyle aynı değil. Baktığımızda daha farklı bir tasarım var. Buradan ilerlediğimizde bakın kart tasarımları bu şekilde. Atkı olayı vardı. Yani bir tarafta o takımın atkısı tarzında böyle bir olay vardı. Burada baktığımızda yine işte rekabetler, puan kazanma olayı, reklam izleme, ardından görevleri gösteriyormuşum. Bakın burada rekabetler görevleri.
Devamında burada böyle bir ödüller aldığımız bölümler var. Liglerin burada oyuncuların olduğu paketler var. Görüyorsunuz burada puanları bu şekilde buna çevirme olayımız var. Baktığımızda böyle Ultimate rekabetler puanları falan takasları var. Burada görüyorsunuz kart tasarımı bu şekildeydi. Yani bir taraf iki takımın atkısı da bu şekilde ayarlanmıştı. Böyle bir tasarım vardı. Yine önemli aşama kısmı falan bu o sene çok fazla vardı etkinliklerde. Yine böyle bakın ilerlemeler falan filan. Görev modu bir şeyler burada görüyorsunuz. Hepsi burada. İlerletelim şöyle başka ne varmış. Burada yine puanları gösteriyoruz. Burada bilet var. Bileti görüyorsunuz. Bileti de var tabii ki. Bizde de olur büyük ihtimalle tabii. Bunda da olması gerekir. Devamında yine burada bakın paketten çıkabilecek oyuncular yüz iki artılar falan var. Burada görüyorsunuz görev öyle bir şeyler var. Baktığımızda Gabriel Jesus bakın burada yüz sekiz gen. Bunlar bu şekilde. Etkinlik böyleydi. Tabii ki yani şimdikine baktığımızda hani tasarım olarak bambaşka. Yani harbiden bambaşka ama iki bin yirmi birde gelen rekabet etkinliği bu şekildeydi. Şimdi gelelim çok benzer olan etkinliğimize. Bu etkinlik iki bin yirmi iki yılında gelmişti ve görüyorsunuz Santra rekabetleri bu şekilde. Renkler de zaten kırmızı mavi yine bu dizaynda gelmişlerdi. Ve şöyle bir ilerlettiğimizde biletle başlıyoruz. Bakın burada bir biletimiz var. Santra rekabetleri bileti diye. Burada yine bilet ödüllerini gösteriyorum. Ardından en sonunda burada Carlos vardı değil mi? Aynen Carlos, bakın yüz üç genlik Carlos varmış. Devamında bir takaslar var. Pop Lingard. Burada sürekli takaslar geliyordu. Ve etkinliğe geldik. Santra transferi, Premier Lig, ana bölüm, gelecek link. Yani şöyle bir şey vardı. Bu Santra rekabetleri son gelen bu etkinlikte hani T O T S gibi öyle ligler sırayla geliyordu. O olay vardı. Bir de bunun Ultimate T O T S'u gibi, e, zirve transfer olayı da vardı. O da güzeldi. Ve baktığımızda bakın burada becerili oynuyoruz. Maçları oynuyoruz. Ardından buradan bakın burada paketimiz var. Paket açıyoruz. İşte öğe falan çıkarıyoruz. Oyuncağı var burada. Werner falan. Yine bir yolumuz falan var. Burada geldiğimizde her bir bölümün başında önemli aşama olayı var. Burada bir yol var. Oyuncular burada sıralı. Oyuncu almaya çalışıyoruz. İlkay falan burada vardı. Bakın zirve transfer burası. İşte Pogba, Lewandowski, Mane falan burada gelmişti burada. Ve burası bayağı bir fenaydı. Devamında geldiğimizde bakın burada rekabetlerin olduğu bölüm. Yani bakın liglerin Premier Lig'deki rekabetler. Forma falan alıyorduk galiba oradan. Devamında burada geldiğimizde çok fazla takas vardı. Yani bu etkinlik her yer takastı. İkon falan almak için takas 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 yapıyorduk. Bayağı bir takas yapıyorduk. Ondan dolayı biraz aslında sıkıntıydı ama umarım bu etkinlikte hani bize gelecek şu ankinde öyle bir şey olmaz. Şu anda da eski fiyatları görüyorsunuz. Artık böyle değiller biliyorsunuz maalesef.
Böyle ilerleyelim şuradan gelelim. Geçelim burayı. Yine buradan geldik etkinliğe. Bilet falan var burada. Gördüğünüz gibi yine oyuncuları burada bölümleri gösteriyorum. Bu ilk geldiği gün. Daha sonraki ligler geleceğinde işte Bundesliga falan geliyordu. Ardından burada bakın yine zirve transferleri gösteriyorum. Yine buradan takasları da gösteriyorum. Yani bu şekilde buradaki en son gelen rekabetler etkinliği de bu şekildeydi. Videolarda da gördüğümüz gibi etkinliklerde herkesin bildiği futbol rekabetleri var. Yani onlar gelecek büyük ihtimalle yine ve bu etkinlikte hangi rekabetlerin olabileceği hakkında da yani tahminlerimi söyleyeyim isterseniz. İspanya'dan zaten klasik Real Madrid Barcelona olur. Real Madrid Atletico Madrid olabilir. Ardından İngiltere'den Manu Manchester City. Ondan sonra yine Manu Liverpool olabilir. Ardından Chelsea Arsenal, işte Arsenal Tottenham, Chelsea Tottenham, Liverpool Everton olabilir. Fransa'ya baktığımızda Paris'le Marsilya olur. Almanya'dan Bayern Münih Dortmund, İtalya'dan Inter Milan, Roma Lazio, Juventus Torino belki o da gelebilir. Tabii umarım bu sefer artık yani bizim takımlarda bu etkinlikte olur. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'da bu etkinlikte olur. Ayrıca bu liglerin dışında işte Celtic, Rangers var, Ajax, P S V var, Boca Juniors, River Plate, Benfica, Porto. Yani bu sene hani şey var, şu da var aslında. Çok fazla biliyorsunuz Arabistan transfer oldu ve oradaki derbilerin de etkinliği aslında bu etkinliğe gelebilir. Çünkü çok fazla yıldız oyuncu var. Etkinlikte olmaları güzel olabilir. Yani olayımız buydu. Etkinlik hakkında verebileceğim ilk bilgiler şu an şimdilik bu kadar. Bu akşam yine bir tweet gelirse, bilgi gelirse ekstra, hani yarınki videomda sizlere mutlaka anlatacağım. Şimdi bu hafta oyun için çok güzel bir hafta olacak gibi duruyor. Niye derseniz de şöyle bir şampiyonaya girmek istiyorum ilk olarak ve bakın burada ana bölümle grup aşaması bölümü üç gün kalmış. Yani bunlar da yenilenecek. Artık yeni bölümler göreceğiz Şampiyonlar Ligi etkinliğinde. Ardından Cuma günü ikon seviyelerinde artık Zidane'ı alıyoruz. Eğer düzgün oynadıysanız, kaçırmadıysanız Zidane'ı almış olacağız. Şu var, Rivals yenilendi. Perşembe günü Rivals ödüllerinin de güncellenmesi hani mantıken olması gerekiyor. Onlara da bir güncelleme gelebilir. Ve Black Friday etkinliği de umarım Perşembe, Cuma o da yani oyun dosyasına ekledikleri gibi gelir. Yani onu da mutlaka umarım getirirler. Ve tabii en son olarak da az önce ilk bilgini verdiğim Rivals etkinliği de gelecek. Yani bu hafta bunların hepsi olacak ve gerçekten E A artık coştu demiyoruz. E A çıldırdı diyoruz. Yani bu şekilde böyle her hafta devam etse çok da güzel olur. Böyle bu şekilde yani Oyunu ne oynayacağımızı şaşıralım. Öyle bir döneme girmek istiyorum. Hani ne oyunu bir şey bir, bir tane bir şeydense beş tane bir şey olsun ki bu şekilde hep içerikler olsun. Bana bu şekilde bilgiler, bütün bilgiler bugünlük şimdilik bunlardı. Şimdi Pogba hesabındayız. Burada yine bir takasla başlayalım. Şöyle buradan gelelim kulübe ve buradan da takastan geldik. Hemen şöyle tıkladık ve yetmiş beş artıdan ne geldi? yetmiş dokuz Breivik geldi. Ardından geliyoruz yıldız biletine. Buradan geldik bilete. Tam yetmiş bir tane paketimiz var. Bakalım yetmiş birinden bir yol görecek miyiz? Hadi yol görürüz hadi. Gördük, güzel. Kim geliyor? Evet, Hollanda geliyor. Meo geliyor ve Milan'dan bu etkinlikteki aynen Reijnders geliyor seksen üçgen. Geri kalanlar da burada yine McTominay falan varmış. Bütün oyuncular burada yine bayağı bir oyuncu çıkarmış olduk. Evet, olaylar bu şekildeydi. Yeni bir etkinliğimiz geliyor. Hatta yeni içerikler geliyor ve bakalım, umarım bu hafta güzel olacaktır. İnşallah bakalım, göreceğiz hep birlikte ne olacağını. Evet, videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.